Döndükçe çok bas. Bundan sonra Cabbar sana bu varsa respekt olsun babaya. Selam olsun canavara benim. Arkadaşlar yedi sıfır. Şimdi şöyle kornerimizi kullanıyoruz. Çok kötü açtık ama taktik. Şimdi bu ben Messi'yle şu topu Messi şuradan alacak gelişine. Alexander Arnold öyle bir gol attık ki size göstereceğim maçın sonunda ama şöyle bir pas. Adayı mı? Adayı mı? Adayı. Oradan ak gitti. Şöyle adayı mı? Ne? Değil. Alsak ne olur almasak. Aldık lan. Ama gol değil. İlk maçımızdan herife yedi sıfır koyduk adam. Oyuncu derecelerine bakalım bir. Şimdi önemli anlar. Bak burada Politano ilk saçma bir gol attı. Burada bir karmaşa yaşandı. Burada şansı var artık. Geçelim. Bunları geçelim. Çünkü ha, bir tane golü geç. Ha, Politano. Böyle vol voley tarzı boş kaleye attı. Bir kendi kalesine gol attı adam. Biz böyle şey yapıyorduk. Messi'yi şöyle kaldırdım. Vurdu ama adama çarpmış. Ana, o yüzden şu an üç sıfır oldu. Bu dördüncü gol. Messi gelmiş. Nasıl atmış Messi? İzliyoruz. Ha, bu tamam, bu basit. Ama bir tane Alexander Arnold'la yanlış şöyle bir Arnold'la attık. Bunu kaldırdık üstünden değil mi? Evet, bu tamam. Evet, bunu geçelim. Ha, bak dur izleyin şunu. Alexander Arnold. Bom! Alexander Arnold'la bayağı gelişine şöyle bir sapladık yani. Adam öyle bir sapladı ki yani inanamadım ben. Böyle bir saplayış mı var lan? Ha, bu başka.
Ha, Politano nasıl bir gol atmış? Ha, Politano hat-trick mi yaptı? Ben de bilmiyordum. Bu Politano. Oğlum, ha bu önceki gollere döndü. Tamam, çıkın. Evet, bunlar yani. O yüzden oyuncu Alexander Sörloth kazanmış ama bence e, Arnold da bayağı iyi füze yolladı. Gördünüz değil mi füzeyi? E, ben daha yeni başladım. O yüzden kadrom kötü olabilir. Hatta bugün başladım o yüzden. Hatta birkaç saat bile olmadı. Yani birkaç saat olmuş olabilir ama yani çok az oldu yani. O yüzden normal kötü. Yani iyi oynuyorum ama işte kadrom kötü. Böyle yani işte. Yani değişik bir adını bilmediğim teknik direktör aldım. Ben şimdi ya da bu antrenörü satıp bir tane daha antrenörü satıp. Bu ne kadar ediyor ki mesela? altı nokta altı C P diyorum. Ben bunu altmış altı olur. altmış altı olursa altmış altıda alacağız. Menajerlere bakalım. altmış altı var zaten. Bunu bu ne kadar? Bunu almam ben takıma. Ne kadar para gerektirmem gerekiyor? Bunu da almam. En iyisi ne kadar? beş yüz altmış. Bu ne kadar şey veriyor? seksen beş yani, bilmiyorum. En iyisini almayı deneyeceğiz. O yüzden birkaç oyuncu satacağım. Çünkü artık kadromda gereksiz oyuncular da var. Satalım birkaçını. Anne ödeve başlıyordum tam da. Valla. Şu bir, birkaç oyuncu satacağım, sonra ödeve başlayacağım. Bu ne kadar ediyor? yüz milyon. Bayağı iyi. Sat. Sat arkadaşım. Hiç önemli değil. Şimdi sonra devam ediyoruz. Bir Messi satacağım. Kral neredesin? Kral şimdi seni satabiliyor muyuz kral be? Sen ne kadarsın? üç yüz elli milyon. Git lan. Satıyorum. Gitsin kardeşim. Yani ben şimdi Messi yerine çok kaliteli oyuncular da gelecek. Sakin olun yani. Tak beş yüz on oldu. Oy. En iyisini al alamıyoruz herhalde. Aa, alamıyoruz. Ya o zaman en iyi ikinciyi alacağız. Derdime bak ya. En iyi ikinciyi alamıyoruz. Ne yapayım? Hiç de umurumda değil. Çünkü teknik direktör bayağı her şeyi yükseltiyor arkadaşlar. Menajer yani işte. Şunu uzun top yapacağız. Şu an indi genleri, evet doksan dördü falan ama çünkü takım oyunu tarzını uzun top. Ve kontra desek yes. Şimdi iki tane forvet eksik, eksik, eksikliğimiz var.
İki tane forvet eksikliği. Bu büyük bir sıkıntı. Messi baba gitti yani. Üzücü. Gerçekten üzücü yani. Messi babayı seviyorduk. Orada bayağı iyi oynuyordu hatta. Ne, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bir yüz seksen var da o bizim hiçbir işimize yetmez. Önceden söyleyeyim ben. Bu forvetler de kesin çok şeydir. Yani pahalıdır. Normal de olmasa da. Bir forvet arayacağız iki tane. Şöyle ama bak Victor Osimhen alabiliyorum ama geriye on milyon kalıyor işte. O sıkıntı. Yoksa ben Osimhen'i şurada çekeceğim. Ben Osimhen'ciyim arkadaş ya. Victor Osimhen ya. Gelsin Osi ya. Osi, Osi, Osi yol al ya Napoli ya da Milan. Osimhen gel. Bir de on arıyoruz şu an. Icardi, Icardi ne kadarlık lan? Icardi inşallah şöyle on milyon falansındır. Çok pahalı değilsindir. Bir kulüp takımları Galatasaray bakalım. Galatasaray forvet sarayı olduğu için zaten bütün forvetler var. Maşallah. Osimhen, Icardi, Morata. Ha, Icardi elli bir. Oha baya pahalı. Bunlarmış forvetler yani, bilmiyorum. Dur bir Osimhen'i koyalım, basalım hatta. Ay yes. Tamam arkadaşlar, sakin olun. Çok güzel bir fikrim var. Osimhen gel sen. Osimhen'i de basalım değil mi biraz hani ayıp olmasın babaya. Osi babaya. Al basalım. Full basabilir miyiz? Basamayız herhalde. Şöyle yapalım. yirmi beş iyi. doksanlık oluyor mu? Aa oldu vallahi, çok iyi. Şimdi aklıma iyi bir fikir var. Benim arkadaşlar bir tane dörtte bir var. Sol kanat al almamız gerekiyor. Bilmiyorum, herhangi bir bölgede alabiliriz. Fark etmez. Bir bakalım. Sol kanat varsa alırız. Sol kanat yoksa forvet alırız yani ya. Sağ var. Sorun değil. Şey, şuna da bakalım. Ha. Bu arada oyuncular daha kötü. Neyse. Sol kanat yok valla. Ne yapacağız o zaman? Sağ kanat mı alalım? Ha, aday, aa, üçlük yok ki burada. Hatta dörtlü bile yok orada. Şu, şu sağ kanadı alalım o zaman. Bir gelsin, bir dursun. Bir dursun, bir dursun, bir dursun şu kenarda. Ben bir şey yapacağım. Çok sol sağ kanat oynayan var. Kadroda kafa karıştırıyor. O yüzden bir düzenleyeceğiz orayı. Bir sen gel. Aa, oynamıyor musun sol kanat? Hiç sorun değil. Şunu şöyle atarız şuraya. Bu oynar. Bu adam oynuyor yani. Şöyle. İyiyiz ya.
Bayağı bayağı iyi olduk bence. Büyük bir gelişme bence. Osimhen'i aldık yani. Böyleyiz yani. Bilmiyorum. Kolektif gücümüz bayağı bir arttı. İyi oldu. Hani şeyden aldık ya. Allah'ına korktum valla. Anne. Ses çıkarma, kayıt alıyorum. Sesin çıkmasın. Şimdi maç oynayacağız. Arkadaşlar kadromuzun son haline bakıp bitiriyoruz. Böyle bayağı bir geliştik. Benim kadrom sıfırdı, daha bugün başladım. Böyle bu, bu teknik yani işte hocayı aldım. Sonra böyle ilk başta çok kötü oyuncularımız vardı. İlk oyuncum Guirassy oldu. Pardon, Messi oldu. Onu sattım tabii. Sonra Osimhen Osimhen aldım. Osimhen'e kule basayım son olarak. Ve videoyu bitirelim. Evet, şöyle bütün verdik Osimhen'e. Osimhen doksan altı oldu. Görüşürüz arkadaşlar.